Sen ne ayakta kasıyorsun, otursana.
Çıkacağım ya, acelem var. Hadi çıktım ben.
Hadi hoşça kal. Hoşça kal.
Aziz Bey, kapıyı tıkladım ama ses çıkmadı.
Tamam canım sağ ol.
Abi Selin Hanım'a mı baktırdın?
Hı. Esra'ya.
Baba ben bakayım Esra'ya istiyorsan.
Ben bakarım, sen kahvaltını yap. Ha, günaydın.
Günaydın. Ne oldu? Esra kalktı mı?
Kartal gelmiş.
Sahi mi?
Sarılmış uyuyorlar.
Çok sevindim.
Kartal döndü. Benim için gelmiş.
Ben sana söylemiştim.
Neredeymiş peki? Nereye gitmiş?
Bilmiyorum, sormadım. O da söylemedi. Döndü ya, o bana yeter.
İyi de kızım böyle canı isteyince çekip gidecek mi yani?
Baba bu, bu şey hiç olmamış gibi yapsak olur mu?
Bence Esra haklı. En iyisi bu konuyu kapatmak.
Ee, nasıl isterseniz.
Oh.
Hadi git bir şeyler ye hadi.
Ya bir şey diyeceğim. Siz niye burada duruyorsunuz? Gitsenize.
Nereye?
Daha evine baba. Tak koluna Selin'i. Baş başa. Gece de orada kalırsınız.
Ne dersin Selin?
Olur tabii. Kartal uyanırsa belki siz de bize uğrarsınız.
Olabilir bak.
Bence iyi fikir.
Benim için fark etmez.
Yok yok, siz baş başa gidin. Çok tatlısınız çünkü. Tamam hadi. Hadi durmayın. Ben Elif'e haber veriyorum. Yardım etsin.
Deli kız.
O zaman ben hazırlanayım.
Hmm, kalın şeyler al. Hı?
Hı hı.